Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar önceki günler, yani bir hafta önce falan arkadaşlar 8 biti aldım. Bir hafta demeyeyim de birkaç gün olmuştur. Arkadaşlar 8 biti aldım. Birkaç tane video çektim arkadaşlar. Onlar silindi arkadaşlar nasıl olduysa. 8 biti aldım. Okullar açılıyor arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla video çekemeyebilirim. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle bir sıkıntı var. Bir de arkadaşlar Clash Royale ile ilgili videolar da çekeceğim. Bir de bir tane arkadaşımız en çok hangi karakteri daha çok seviyorsun demiş. Hayır. Mega Şövalye'yi daha ne kadar seviyorsun demiş. Öldük. Buradan ona sesleniyorum. Mega Şövalye'yi seviyorum. Hatta en sevdiğim karakter Mega Şövalye. Haberi olsun. Öldük. 2 kupa gitti. Sinir oldum arkadaşlar ya. Neyse. Böyle gidiyor arkadaşlar. Yani Mega Tank mı ne diye şey Mecha neyse. Öyle bir mücadele geldi arkadaşlar. Ben orada 2 kere kaybettim. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı böyle. Hangi karakteri seçeyim? Yani şimdi video <laughs> neyse. Yani bence futbolda şey daha iyi ya. Fang. 3 saniyede bu kadar şey azaltır diyor falan. Turşu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar son zamanlarda turşuya taktım niyeyse. <laughs> Bir de arkadaşlar sorularınız olursa şey atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kulübümüz açık. Oradan da girebilirsiniz.
Bunu yapmazsam olmaz. Rocket Fang. Hop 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 hop. Bak hiç hasar almadan gidiyorum. Professional oyuncu. Professional oyuncuyum ya. O kadar professional'ım ki arkadaşlar. Ultiye öldüm. Ultiye de ölmedim demem artık. Bak sen geliyorsun abi. Sen geliyorsun, ölüyorsun beni. Ne ayak öldürüyorsun sen? Terbiyesiz. Allah razı olsun birader. Hayır. Dayak yedim. Şunu ben bir tokatlayayım. Maşallah 1 vs 2 atıyorum arkadaşlar. <laughs> Kanka sen oradan git, ben buradan. Tamam mı? Turşu bunlar. Bak hıyarı görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl oradan şey yapıyor. Sizi öldürün. Neden ben? Ah, gol attım. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar. Ya boş ulti atıyorsun Shelly ya. Boş ulti atıyorsun. Gariban. Dodge'la, dodge'ladı oradan. Dodge'ladı oradan. Dodge'ladı, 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 dodge'ladı ve... Hayır, dayak yemeyeceğim. Dayak yemeyeceğim. Dayak yedim. Ay neden bunu bana yapıyorsunuz ya? Ay, tutsaydı. Arkadaşlar gördünüz mü? Son saniye tuttu. Tutamasaydı var ya ne gülerdi. Bakın nasıl ya? Nasıl tutturamıyorum? Arkadaşlar konuşacak cümle bulamıyorum artık. Artık öyle saçma şeylere geldim ki konuşacak kelime bulamıyorum. Aga ileri git Daryl. Neden? Bunu neden bana yapıyorsun? Sal abi, sal abi, sal abi, sal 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 sal. Bak 2 saniye nasıl şıp şıp gol atıyorum. Nasıl gol atıyorum şimdi? Aa Kayra ben. <laughs> Adamın ismi, Gus'ın ismini daha yeni görüyorum arkadaşlar. Adamın ismi şeymiş. Kayra'ymış. <laughs> Ölsen abi sen öl. Sen ölüyorsun. Sen ölüyorsun. Ağlama. Ağlama. Tamam mı abicim, ağlama. Ayakta alkışlıyorum. Topu atıyor. Atar atmaz ölüyor. Nasıl? Nasıl oluyor? Hadi karakter. Karakter çıksa zaten var ya.
Bir turda 8 bitle oynayalım arkadaşlar. Önceden oynadım, öldüm. <laughs> Hızlı mı versem? Yok, zaten hızlıyız. 8 bitte yani bazı konular çok saçma geliyor arkadaşlar bana. 8 bit gücü. Ems çok vuruyor bir açıda ya. Abi Rosa neden? Oraya niye atıyorsun onu? Bak zaten yavaşım. Yapma onu. Onu yapma. Gol yersem gazdan ağlarım. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar biraz duyuyor musunuz? 8 bit şey diyor. Do you want bana kek verin diyor. <laughs> Atamadım. Ağlayacağım. Oturacağım köşeye ağlayacağım. Hayır hayır. Işınlanıyordum. Işınlanıyordum yanlışlıkla. Keşke ışınlansaydım, yine ağlardım. Saniyesinde gol yedik. Ben ne yaparım arkadaşlar bunu görünce? Dynamike. Dynamike bence iyi arkadaşlar. Yani hiç kötü değil. Aşırı iyi. Hele o zıplaması yok mu o zıplaması ya? He şöyle kal. Ölüm be. Öl abi. Öl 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 öl. Öl abi öl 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 öl. Hayır atma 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 atma. Buz değil misin sen? Şuna bir fırlat, illa ulti mi gerekiyor? Hadi uzaklaştır abi, uzaklaştır. Adama niye pas veriyorsun manyak herif? Manyak herif. Adamlara niye sıkmadın? Bazen arkadaşlar kafayı yemek istiyorum. Aa, bir elmas. Beleş. Yanlışlıkla videoyu durdursaydım var ya. Neyse. Hangi savaşçı? Destansı gücü. Vitamin arttırıcı. Bir vitamin mi içiyorsun lan? Arkanda beyzbol topu var. Turşu.
Zaten hızlıyız, gerek yok bence. Bir vurdum yapıştırıyor şöyle. Geleceksin, sopanı döndüreceksin, bir vuracaksın ağzının ortasına. Bir de ay vuracak yani. Öyle mantık o. Birbiriyle şöyle dipten bir vuracak. Whee! Ay, bir de ay vuracak. Tam olacak işte. Ben buradayım abi. Tamam mı? Şeli bak, uza yapıştırırım ağzının ortasına. Hadi gol at. Nasıl? Ne yaptı lan orada? Ben kör oldum arkadaşlar artık. Göremiyorum. Aga, adamlar orada, siz nereye gidiyorsunuz? En uzaklaştır. Adamsınız ya. Lan. Lan. Ne yaptı lan bunlar? Ne oluyor, ben onu anlamadım. 10 saniyede 150 gol attılar lan. Oy, adamın pas attı. Ne biçim isimmiş lan o? 40 yılda oyun geliyor arkadaşlar. Bak şuraya 40 yılda bir oyun geliyor. Orada da kaybediyorum. Uzun menzil seçeceğim artık. Yok. Tara pislik artık benim için. Ya da yok. Uzaklaştır, merkezi tek noktaya toplayıp dövebilirim. Mantık öyle. Can versin bana. Yok. Canını hızlı doldursun yeter. Herkes dövebilirim. Tokatlayabilirim. Şöyle geleceğim. Kartımı alacağım. Para tokatı gibi tokatlayacağım. Kesin bu da mavi tarayı alacak. <laughs> Ya. Gel lan. Terbiyesiz turşu. Keşke koymasaydım. El Primo'yu seçerim bunda da kaybedersem. Elmas yatıracağım tabii. <laughs> Şuraya ne yapıyorum? Hop, ortaya geliyorsun abicim, ortaya. Ben oraya bir tane hıyar attım. O niye yok? Ne yaptı lan o? Sen ölüyorsun abi. Ölüyorsun, gol atmıyorsun, yerimi. Uçarım kafana şimdi. Vallahi. Ne yapıyorum ben? Yes, yes, yes. Let's party time. Party time. Ya bir 3 yazdı da karakter çıksın. Tamam. Böyle devam yok. He, El Primo'yu mu seçeceğim? Seçecek mi? Onu da unuttum ben. Kimin canı daha yüksek? El Primo tabii ki de. Let's party time.
Önüme biri gelirse çaplak atabilirim. Mantık öyle. <laughs> Ben topu süreceğim. Herkes gelecek, şamarlayacak. Önüme gelene arkaya atıyorum. Ya Edgar sen adamsın da. Bunlar kim ya? Edgar sen bir uzar mısın? Bak oradan kafama mı atlayacaksın lan? Kafama mı atlayacaksın lan oradan? Bak ben kaç yaşında Edgar kullanımcısıyım. Jesse bak. Adamsın Jesse. Adamsın Jesse. Adamsın Jesse. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Headshot. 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 Lan nasıl öldüm ben ona? <laughs> Ona ağlamak istiyorum şimdi. Aga sen onu oyalıyorsun. Ben şunu şöyle. Ya. Adam dodge'ladı arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi. Arkadaş görüyor musunuz arkadaşlar? Ulti boşa gitti. Ben buradayım artık. Geleni tokatlarım. Kerizler üstüme üstüme geliyorlar. Şunu yok edeyim bari. Dızlayayım. Arkada ağzım açık kaldı. Ben burada saklansam yine kazanırım ya. Benim orada olduğumu nereden gördün abi? Hileci misin sen? Hile mi açtın lan? Hile mi açtın? Aferin size, adamsınız. Önü kırdım. Aa, yakında nasıl düşman yok? Kafam ağzımın içine kadar düşman girmiş. Düşman yok diyor arkadaşlar. Oyun bazen kafayı yiyebiliyor. Sen de oraya, ben şunu uzaklaştıramadım. Gol yemeyeceğim. Gol yemeyeceğim. Jesse neden? Jesse neden? Ben şimdi Jesse'yi seçseydim orada arkadaşlar, tek atardım. Tabii ki de elmas harcayacağım. <laughs> Bu sefer Rosa mı? Senin canın kaç abicim? Kaç seviyesin? 6. Çok yine. <laughs> Tabii ki de. Bu sefer kesin alacağız arkadaşlar. Evet. Adam olun, döverim sizi. El Primo'mu salın.
Müzikli bir şey söyledi Rosa ama anlamadım arkadaşlar. El Primo, sen ne yapıyorsun orada? Bir de ağlıyorsun orada. Tam dayaklıksınız. Lan adam gidiyor. Adam gidiyor, dövün. Oraya mı atayım ben? Oraya mı atayım? Keriz ultiyi kullanamadı. <laughs> Bak öyle bir durumda asla uçmayacakmışız. Ben onu öğrendim. Yes. Ben hiçbir şey yapmadım ama niye seviniyorsa. Neyse, Kevin yıldız oyuncu. Hadi karakter. Adamsın karakter. Çık karakter. Çıkmadı. Adam gibi adamım. Ben niye ona girdim? Şuna girecektim. Böyle şöyle knockout ödül avı ki en sevmediğim. Herkesi ortaya toplayıp öldüreceğim işte ya. Ne kadar basit. <laughs> Ya da 8 biti mi seçseydim ya? Şimdi pişman oldum. Çok kasıyor. Saldırın kankilerim. Uç uç tap Poco. O nereden geldiyse aklıma. Poco'ya ölmem ben. Ben Poco'ya ölmem. Nani neden? Bak Efso seçmişsin. Efso. <laughs> Niye ölüyorsun? Ya Pococuk geliyor. Hadi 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 alırız hadi. Hadi alırız, hadi alırız. Ağlayacağım. Ölmeyeceğim. Adam orada şey atıp da ölsem var ya, ağlarım. Tabii ki de ben alıyorum. Ne kadar vurursam vur ben alacağım. Çünkü ben Tara'yım. Herkesin baş lideri benim. Nani bana oradan şekil şukul yapıyor. Hop tabii ki de geber. Hayır. Neden? Orada olduğunu bile bile oraya gittim, öldüm ya. Nani al onu. Nani al, herkesi şöyle şak şak tokatla.
Nani senin yapacağın işe. Arkadaşlar, Nani'yi <laughs> seçtiyseniz asla kavga çatışmaya böyle dalmıyoruz. Kayra'yla hayat dersleri. Ben olsaydım almıştım. <laughs> Konuşuyorum da alamıyorum işte. Sıkıntı orada. Herif tek attı. Ağlayacağım şimdi. Lan bir tokat atamadım mı ona? Hadi aga, siz oradan ben buradan. Siz oradan ben öldürdüm sandım. 8 biti seçiyoruz. Canımız azaldığında kaçıyoruz. Biz böyleyiz abi. Hem dövüyoruz hem kaçıyoruz. Kutu gelmiş. Gelmemiş. Jackie'yi mi yükseltsem ya? Yoksa biriktirip Edgar'a mı versem? Vermeyeceğim. Edgar daha güzel. Hadi abicim. Geliyorsun. Çatışma var orada. İki Esso geliyor. Ölürsem Dynamike yapma. Ölmezsin be. Direkt Crow'a saldırabilirdi bence. Hayır, korku. Korku beni ele geçirdi. Öldüm. Super Surge. Neden? Zaten oyun kasıyor. Neyse arkadaşlar. Burada kapatıyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.